Rahib Bahira ve Resulullah. Ebû Musa radıyallahu anh anlatıyor. Ebû Talib Şam'a gitmek üzere yola çıkmıştı. Yanında Kureyş kavminden bazı şahıslarla beraber henüz küçük yaşta olan Peygamber aleyhisselâm da bulunuyordu. Rahib Bahira'nın bulunduğu yere yaklaşınca hayvanlarından inerek yükleri çözüp indirmeye başladılar. Rahib hemen onları karşılamaya çıktı. Halbuki bundan önceleri de buraya uğrak verirlerdi. Fakat Rahib Bahira çıkıp da onları karşılamaz, hususi bir iltifatta bulunmazdı. Bu defa henüz yüklerini çözmeye uğraşırlarken Rahib Bahira çıkageldi. Ve birini arıyormuşçasına onların arasında dolaşmaya başladı. Peygamber aleyhisselamın yanına gelince elini verdi ve bu çocuk alemlerin efendisidir. Bu çocuk alemlerin Rabbi olan Allah'ın elçisidir. Allah onu alemlere rahmet olarak gönderiyor dedi. Rahibin bu sözleri üzerine orada bulunanlardan bazı kimseler bunu nereden biliyorsun diye Rahib Bahira'ya sordular. Rahip, siz Akabe'den ayrılınca ona secde etmeyen bir taş ve ağaç kalmadı. O taş ve ağaçlar ise yalnız bir peygamber için secde ederler dedikten sonra ben onu omuz kemiğinin altındaki küçük bir elmacık gibi olan peygamberlik mühründen de tanırım diye ilave etti. Rahip bu konuşmalardan sonra dönüp onlara yemek hazırladı. Yemeğini getirdiğinde Peygamber aleyhisselam develeri beklemekteydi. Rahip onu buraya çağırın dedi. Peygamber aleyhisselam o tarafa doğru dönüp gelmeye başladı. Üzerinde kendisini gölgeleyen bir bulut bulunuyordu. Oradakilere yaklaşınca önceden ağacın gölgesini insanlar işgal etmiş olduğundan kendisine ağacın gölgesinde yer kalmamıştı. Ancak Peygamber aleyhisselam oturunca ağaç uzanıp onu da gölgesine aldı. Bunun üzerine rahip, ağacın gölgesine bakın nasıl ona uzandı diye dikkatlerini çekti. Rahip onları ağırlarken kendilerinden Allah aşkı için bu çocuğu Rum diyarına götürmemelerini istedi. Ve çünkü Rumlar bu çocuğu görünce oradaki hususiyetleri görerek onun son peygamber olduğunu anlarlar ve katlederler dedi. Rahip döndüğünde Rum'dan yedi kişinin gelmiş olduğunu gördü. Onları karşılayarak ne sebeple buraya geldiniz diye sordu. Onlar da biz geldik çünkü zamanın ahir peygamberi bu ay içerisinde bulunduğu şehirden çıkacak. Bu sebeple geçme ihtimali olan bütün yolların hepsine birer rahip gönderildi. Biz de onun geçeceği haberini aldığımızdan senin yoluna gönderildik. Bunun üzerine rahip, arkanızda bıraktığınız kimseler arasında sizden hayırlı kimse var mı diye sordu. Onlar da sizin bu yolunuza en hayırlılarınız seçildi diye cevap verdi.
Rahib, Allah'ın yapmayı murat ettiği bir işin meydana gelmesine mani olmaya hiçbir kimsenin kuvvetinin yetmeyeceğini sanmaz mısınız, dedi. Onlar da hayır dediler. Rahib Bahira'nın bu irşadı üzerine onlar da Peygamber aleyhisselama biat ettiler ve onunla beraber kaldılar. Bu hadiseyi de saklı tutmaya azmettiler. Rahip daha sonra Kureyşlere hitap ederek Allah için söyleyin, bu çocuğun velisi kimdir diye sordu. Kureyşliler de Ebû Talib'dir diye cevap verdiler. Rahip Ebû Talib'e dönerek çocuğu memleketine geri götürmek için tavsiye ve ısrarlarına devam etti. Nihayet Ebû Talib de buna kanaat getirdi ve çocuk yaşta bulunan Peygamber aleyhisselamı Mekke'ye gönderdiler. Rahib Bahira, Peygamber aleyhisselama yol azığı olmak üzere kurabiye ile zeytin vermiştir.